Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bu dersimde basit bir düşman yapay zekası yapacağız. Öncelikle düşman objemizi açalım. Hayır, ilk önce düşman sprite'ını açalım. Çünkü önce düşmanın bir çizimini değiştirmek istiyorum ben. Düşmanı zombi yapalım mesela. Şimdi düşman zombimiz yani. İlk olarak biz ona bir miktar yaklaştığımızda bizi takip etmeye başlasın. Step eventini açıyoruz. Yeni bir kod sayfası oluşturalım. Bunun için ilk önce eğer bizim ona yaklaşacağımız mesafeyi yazmamız lazım. Eğer biz ona şu mesafeye kadar yaklaşırsak. Eğer distance to object, hangi obje ona yaklaşacak? Obje karakter, yani biz. Obje karakter ne kadar yaklaşırsa küçüktür eşittir kaç olsun? 20. <clears throat> Bu şimdi ne demek? Eğer karakter objesi, obje karakter objesi 20 <clears throat> piksel, yani bu düşmanla bizim aramız 20 piksele düşerse, 20 pikselden küçük veya 20 piksel olduğunda ne olsun? Şartları yazalım. Bizi takip etmesini istiyoruz. Takip etme kodunu da daha önceki derslerden hatırlayacağınız gibi move towards point karakter x karakter nokta y virgül speed'i, yani ne kadar hızla takip edeceği, 6 hızla takip etsin. Şimdi deneyelim. Bakalım olacak mı? Evet. Düşman zombi yani orada duruyor. Biz ona 20 piksel kadar yaklaştık ve bizi takip etti. Biraz hızlı takip ediyor, bir dakika. Hızını biraz düşürelim. Hızı kaç olsun? 2.
Gördüğünüz gibi aramızda 20 piksel fark olduğunda bizi takip ediyor. Şu anda. Şu anda gidiyor valla kendi kafasına göre. Ama fark ettiğiniz üzere düşmanımız bize bakmıyor. Bize baksın. Bize küs olmasın. Yüzüme bak lan. Şerefsiz. Şimdi düşmanımızın bizim yüzümüze yüzümüze bakmasını sağlamamız için ne diyeceğiz? Image angle eşittir direction. Bu nedir? <clears throat> Bu direction bizim bildiğimiz one direction değil <laughs> arkadaşlar. Bu direction gittiğimiz yönü ifade eder. Image angle daha önceki derslerden hatırlayacağınız kadarıyla bir objenin istediğimiz yere baktırılması için kullanılır. Bu başka bir obje olur, başka bir obje olur, mouse olur falan. Biz bu sefer önüne bakmasını istiyoruz. Direction <clears throat> herhangi bir objenin önünü ifade eder. Deneyek. Bana bak ulan. Bana bak, seni buralarda görmeyeyim bir daha. İt. Öl lan. Ölmüyor da. Heh. Paraları da toplayalım. Oh. Hello. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Bu arada <clears throat> videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir de beğen tuşuna basın. Çok sevinirim. Hepinize iyi günler. İyi geceler ya da.